Merhaba arkadaşlar. Uzun bir şey. Şimdi burası neresi arkadaşlar, onu söyleyelim. Biz bir plan yaptık. Büyük bir plan yaptık.
Bayağı büyük bir plan yaptık. Şimdi ben hatta o planı hemen bir işe kavuşturuyorum.
Bura ne? Onu anlatalım abi.
Arkadaşlar burası bizim gizli sığınağımız.
Niye yaptık peki bunu?
Hollow'lar geldiğinde şimdi iki tane Hollow baitlerinden bir şey koyacağım. Bu Hollow'ları çekecek. Hollow'lar geldiğinde bizi dövmesinler diye. Başlatıyorum.
Dur dur dur. Emin miyiz? Hazır mıyız?
Ben hazırım yani. Kılıcım var. Şinayım var.
Ben şu gereksiz itemleri bir tane daha koyabilirsem çıkamadım lan yukarı.
Savuçum var.
Heh.
Kadir bak şurada koskocaman açıklık var. Sen niye tek delikten girdin?
Geldim.
Evet arkadaşlar şimdi biz savaşa başlıyoruz.
Bu arada bazı şeyler de yaptık.
Siz de bu...
Şunları da sharpness falan bastık. Nether'e gittik ufak.
Hayır bir dur. Bir tane konuşayım dur. Evet arkadaşlar şu an savaşa başladık. Siz de bu sırada videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Yani video dışı biraz maden yaptık.
Arkadaşlar ufak bir araştırma sonucunda bizim hayvan gibi maske ihtiyacımız olduğunu fark ettik.
Evet.
O yüzden maske kasmak için böyle bir şey düşündüm.
Şu şeylerden yaptık. Holo bait'ten yaptık.
Onu demiştim ben zaten ama neyse.
Yani neyse işte. Böyle de bir şey yaptık. Şu kulelerin üstüne böyle, lan nasıl güzel gözüküyor ya.
Çok kaliteli yaptık mesela.
Evet yani fazla çökmedik. Niyeyse böyle değişik bir güzel oldu. Ölecek gibi olursak oraya gideceğiz. Ben belki birazdan oraya giderim. Böyle bir yemedi benim gibi. Daha güzel yapılır mıydı? Yani belki de oraya pusup da böyle canavarları öldürebilseydik olurdu.
Abi maske çıktı sana. Zaten gördüm.
Evet güzel gördün. Nasıl gördün lan?
Şahin gözlerim. <laughs> Arkadaşlar benim şahin gözlerimi Kadir bilir.
Bakalım.
Sadece işime geldiğinde mükemmel bir görüş kabiliyetine ulaşır.
Ya bu çok değişik bir adam ya. Ben giyebiliyor muyum maskeyi?
Evet bakalım.
Giyemiyorum.
Kadir sen kendine gel. Shinigami'sin sen. Ne işin var oğlum maskeyle? <laughs>
Sen de takıyordun usta. Ha, ne oldu?
Benim iş başka.
Nasıl başka?
Kontrol ediyoruz. <laughs>
Ya şimdi yalan yiyemeyeyim ya.
Yalanını yemeyeyim. Kendisi karar veriyor. Yesem mi acaba yalanı? <laughs>
Ya çünkü yalan istersem yiyebilirim.
Kadir de yemiyor ama yutmuş gibi davranıyor. <laughs>
Ben biraz dinleneceğim arkadaşlar base'te.
Benim base'e dönmem lazım. Oh. Az daha harcıyorlar. Aa, buradan devam edebiliyoruz arkadaşlar bu arada dönmeye.
Gelsinler abi. Harbide varlar mı? Buraya kadar gelebilecekler cesaretler var mı? Şu anda
Burası bizim gizli arkadaşlar. Üstü falan da kapattık ki bunlar gelemez.
evet yani üstten uçmak için böyle açtık da bu arada eve de keşke böyle mi yapsaymıştık lan? Güzel bir şey olmuş. Neyse ev de güzeldi şimdi, yalan yok.
Ben evi de bayağı beğendim. Bu sezon güzel şeyler tasarımlarımız var arkadaşlar. Bu sezon bir şeyler yapıyoruz.
Yani aynen. Bir şeyler oldu yani. Ben bu arada bana toplu daldılar. Ben bu kadar toplu
Şimdi alıp sana. Hadi, kim vurdu bana? <laughs> Kadir yana yana geliyor. Yarım yarım.
3-4 kişi daldı. Ben dedim olmaz.
O saldırdım. <laughs>
Bu arada bir şey olduğumuzu gösterdik değil mi lan? Ha yok, daha olmadık. Biz daha öğrenciyik, doğru, tamam kafam gitti.
Daha biz öğrenciyiz arkadaşlar. Daha son seviyeye ulaşamadık. Kadir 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 ufak yardım, ufak yardım, ufak yardım. <laughs> Allah'tan burayı yapmışız. Allah var. Allah'tan şükürler olsun. <laughs>
Batuhan ben de artık orayı halledemeyeceğim. Çok büyükler.
Neredesin? Dur sıkayım. Dur.
Sıksana abi, 3-5 kişi bunlar. Nasıl indireceğim ben bunları? Ölüyorum.
Hemen sıkıyorum Kadir. Yayın boşuna mı var benim? Benim boşuna mı yayın var? Nasıl
İndir oğlum indir, ölüyorum.
Evet ben de ölüyorum. <laughs> Ben uçarak sıkıyorum arkadaşlar. Yeni teknik oluşturdum ben.
Şimdi orayı bulmam zor. Yani.
Kadir bu arada harbiden sıka sıka ilerliyorum ben. Kadir sen bana da vuruyorsun arada ama haberin
Öyle miymiş?
<laughs> Öyleymiş. Sana da ya bak şimdi.
Patrick'in dediğinden yapacağım abi.
Evet arkadaşlar daha demin Petri'nin yorumu gördüm ben. <laughs> Öyle miymiş diyor.
Patrick. Yavşak Patrick. Adam ol azıcık.
Hani Petri'ye çok bilendi. <laughs>
Ya telefonlara cevap vermiyor. Oğlum.
Anasını satayım, bu anasını sattığımın bebek zombisi niye kötü ruhlardan daha zorlu lan?
Şu kanatlar girdiği için sığınamadık. Pek de iyi fikir değil miydi acaba bizim bu yaptığımız?
Yo bence gayet iyi fikirdi. Hiç ölmeden tekte alıyoruz bunları bak.
Ben birkaç kere ölmüş olabilirim.
Ben hiç ölmedim.
Dur dur.
Benim PvP'm iyi değil arkadaşlar. Herkese söylüyorum.
Hayır. Arkada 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 arkada. Sağ tık yap bekle. Evet arkadaşlar çok güzel bir şekilde hallediyoruz. Hayır sağ tık yapıyorum. Dön şunu. Sen niye agro?
Onu tek de alabilir. Bu uçanlar gelmese biz de uçuyoruz, eşitleniyoruz.
Pterodaktil gel bir base'e tekrar dönüp bir kendimize bir gelelim, ne yapalım? Peki bana bırak.
Dermiyorlar ki.
Golem bana bırak. Uçurmasın seni boş boşuna.
Oğlum bu ne?
Birazcık değişiği dolduralım. Birazcık rave yokumuzu dolduruyoruz. Hayırdır lan Kadir'i tek mi buldunuz yavşaklar? Buyurun.
Tek buldular usta, tek buldu.
Ya hayırdır lan? Bak arkadaş. Evet arkadaşlar gündüz oldu. Gece olarak devam etmediğinde şu an hafiften seviniyorum. Hayır sende ne kadar şey var şu an kanka? Maske.
Bir tane.
Bir tane mi?
Evet.
Umarım zararda çıkmayız arkadaşlar.
Ne çıkmış olabiliriz.
<laughs> Daha bitmedi oğlum, daha var. Daha Menot geldi. Bu arada bir tane Menot maskesi bizim için kanka.
Hadi bakalım.
Bunların bir iki maske. Aha ben bir tane daha maske buldum. Zararda değiliz. Yay! İki maske kullanmıştık arkadaşlar bunlar için. Beyit için.
Canımı yeniledim.
Artık Kadir'de bir maske, bende bir maske olduğuna göre zararda değiliz arkadaşlar.
Var mı başka?
Okey.
Base'e dönek mi?
Bakalım kanka. Hemen ben bir yukarı bakıyorum. Daha bitmemiş. Biri daha bitmemiş. Biri daha <laughs> devam ediyor.
Neyse base'e gerek, boşver.
Yok kanka ben iyi durumdayım ya. Benim yokum da full.
Ya o zaman hadi daha.
Maske çıktı mı? Maskeleri kontrol etmeyi unutmak lazım.
Ya çıkıyor ya da bir yerlere düşürmüş olabiliriz ya, hiç bilmiyorum.
Yani bir ara çünkü biz zorlanınca direkt kaçtığımızdan.
Bak mesela buralar hep bir şeyler düşmüş. Burada selam. Bir duydum. Ben bilgilendirmem lazım.
Aa, sadece bir tane maske çıktı.
Abi bunlar çok sıkıntı ya, bir tolu.
Yani şu betler sıkıntı. Talkırlar falan kolay. Onları bir şekilde hallediyor. Kanlar çok seri ya. Seri vuruyor manyaklar. Hala bir tane maske değil.
Evet.
Maske çıkmasını bayağı düşürmüşler arkadaşlar.
Bayağı. Bir tane burada var, hızlı gel.
Evet.
Oğlum ne olacak? Bir tane taşak olacak hali yok ya.
Efsanevi Pokemon mu var dedim de arkadaşlar yokmuş. <laughs> Ya.
Bir ara Pokemon'larla bunları bir kapıştıracağım diyeceğim de. Sonra şey olacak.
Arceus tekte aldık kanka. <laughs>
Emin misin?
Allah rızası için. Hadi bunlar sadece hava amına. <laughs> Biz bile dövüyoruz. Pokemon'lar bunları harcarlar.
Olabilir.
Aa Scorpion. Ver bakalım seni gibi.
Yani arkadaşlar ya bizde bir şey var. Bilmiyorum.
Biz ya diyeceğim ben duş alan o kadar da olmaz. Niye?
Bunu demiyordum da neyse.
Burada bir tane daha holon varmış. Kanka beyit bitti mi bak.
Daha var canım.
Beyit bu arada random arkadaşlar. Ben ikisini de aynı anda koydum. Biri gördüğünüz gibi hemen bitti. Diğeri daha var. Hiç maske düşmüş mü kanka? Envanterimi kontrol et.
Yok.
Kanki. Oğlum. Şu an en değişik kavgasını yapıyorsunuz. Beşli görebilir miyiz lan?
Neyi koyabilir miyiz?
Yok bir şey yok. Daha demin dünyanın en değişik kavgasını hani oldu.
Gene yaptın anasını.
Yoksa videoda görürsün eğer koyabilirsen.
Bir bakalım hala devam ediyor. <laughs> Bu işten gözünüzü kurtaramayacaksınız diye bu. Ay, kanka bak 3 tane bile çıksa kafiyim anasını satayım. En azından kârda olacağız. Yani zararda değiliz şu an. Kâr arıyoruz. Sadece kârda olmak için savaşıyoruz arkadaşlar şu an. Zararda değiliz. Hiç maske çıktı mı kanka?
Yani
Envanterine bak.
Circle bol şey çıkmış bana. Circle maskesi çıktı da.
Çantaya bak lan, belki bir maske falan daha vardır. Çantaya koymuşsun.
Bakalım mı?
Hadi bunu sen al. Tek başına alabilirsin Kadir.
Devam edeceğim. Çanta boş.
Ben çantama koyayım da kanka ya fazlalıkları. Başına bir iş gelmez.
Koy abi.
Ha kuş. Hadi lan havada VS. <laughs> Kadir sal onu, sal bana. Havada VS atacağım. <laughs> Epic fight.
Selamlar Hacı Tural.
Evet, yemeğim bitti arkadaşlar. Aa, destek kuvvet almış yavşak.
Tek gelmiyorlar usta. Fark etmedin abi.
Bak bu halka da yaramadı aldığı destek kuvvet yani.
He.
Arkadaşlar biz maske çıksın diye gittik. Binayı looting 3 bastık. Yani
Ben Şina'ya basmayacaktık. Şu ötekine basacaktık usta.
ama Asa 3'e basarsa sıkıntı çıkabilir. Ayrıca işimize de yaramaz sonrasında. Asa 3 çünkü arkadaşlar zampak da olacak. Dediğim gibi zampak da olduktan sonra şey gerek yok.
Boşu boşuna gidecekti bizim bütün leveller. Hani sen diğerlerini hallet. Kendi
Diğerleri sıkıntı. Mesela.
burada balıklar var. Lanet olsun ya. Ben de balıkları hiç sevmiyorum.
Ha çıktı.
Oh yaşasın, artık zararda değiliz.
Batuhan Yıldıran online'mış usta.
Evet, online. <laughs>
İşte Batuhan adam değil miydi?
Ben çift kişilik değil. <laughs> Abi bir tane bir maske daha çıktı.
<laughs>
Şimdi eğer bunların hepsini koyup 4 tane yaparsak akşama doğru daha fazla şey elde edeceğiz. Ama ondan önce bir Şinay'ı falan tamir etmemiz lazım <laughs> arkadaşlar Anvil'de. <laughs> Ne diyor Kadir? 4 taneyle şansımızı deneyelim mi yoksa 4 tane de daha fazla Hollow Bait yapıp deneyelim mi?
Ben ki usta şimdi.
Hala devam ediyor bu arada Hollow Bait'ler.
Abi bence bu yeter. Şuna baksana yani yorar bizi artık bu.
Valla 4 tane çıktı maske. 4 taneyle çıkacağını düşünüyorsa bırakalım. Bu arada şuralar fazla yapmış. Aa bitmiş. Maske emri bitmiş. Çünkü burada bir tanıdık var.
Lan.
Lan yine Gargantua portal çıkmadı. Allah Allah. Taşak geçiyorlar beni. Niye dövüyorum lan?
Geldi geldi sen adam geldi.
Gel, gel, çek buraya. Aa çıktı. Bir maske daha.
Tamam işte daha ne yapacak?
Hala burada holonları bir halledek o zaman.
O zaman kanka 4 taneyi deneyek. Zaten çıkmazsa bir tane daha bundan başlatırız. Sende bir tane var.
Peki
Sende 2 tane var değil mi kanka şu an? Bir mi var, iki mi var?
3 oldu. Yok. Bakayım, 4 olmuş lan. Herhalde 4 olmuş.
Sende 4 var. Bende de 3 tane var. 7 tane. O zaman kanka bendeki 3'ü bir saklayalım. Sendeki 4'ü bir deneyelim. Çıkmazsa bendeki 3'ü kullanırız. Bendeki 3'le 7.
Mantıklı usta.
Ne diyorsun Kadir?
Dur abi deneyelim. Şurayı bitirsek de.
Kadir'deki 4 deneyeceğiz arkadaşlar. Eğer şey çıkarsa istediğimiz item öyle devam edeceğiz. Eğer çıkmazsa da canımız sağ olsun şey yapacağız. Bir tane daha böyle raid atacağız. Shinigami olduktan sonra gücümüzü denemek için de yapabiliriz yani. Belli olmaz mı? O zaman Kadir sen buranın bir koordinatları al kanka. Waypoint al buranın.
Aldım.
Hadi gel waypoint. O, hala bitmemiş bu. Kadir hala bitmemiş.
Evet. Evet. Verecek.
Acı. Yılan bende. Başka var mı? Oğlum ben bunu bilerek uzaktan alıyordum. Şu baş dönmesi efektini vermesin diye ya.
Geldi Grande.
Aa, onu da sen öldür kanka. Ben geçen seferkini öldürdüm.
Bunu tek alamam.
İyi oğlum. Asauchi'yi kullanabilirsin. Veriyorum. Son vuruşu Shinai ile yap yeter yani. Asauchi ile vur baya.
Dur ölüyorum.
Anasını satayım dur ya. Ya kanka son iki tane vuruş kalmış.
Halledeceğim.
Vuruş tane. 12 canı var.
Öldü mü lan? Aha çıktı.
Maske mi?
Geçit geçit. Karganda portal.
Ha okey, o da okey. Bizim maskeye ihtiyacımız vardı ama o da okey. O çıktığına göre bu arada şey bitmiş. İki beytte bitmiş. Onlar sadece beyitlerden çıkıyor arkadaşlar. Evet o zaman biz bir eve dönelim kanka.